Kimmiş hayatım?
Bilmem. Alo.
Sinem Hanım, ben Türkan.
Merhaba, buyurun.
Bugün sizle buluşmak istiyorum Sinem Hanım. Ne zaman müsait olursunuz?
Ben sizi sonra arasam olur mu? Şu an pek müsait değilim de.
Benim için çok önemli. Sizden haber bekliyorum.
Tamam, hoşça kalın.
Kim aradı hayatım?
Önemli biri değil. İşle ilgili bir görüşmem vardı da.
Emin misin ya? Biraz böyle bana tedirgin oldun gibi geldi.
Yok hayatım. Tamamen aklımdan çıkmış bir görüşmeydi de.
Aman aman olmasın, zaten yeterince sorunumuz var. Oh.
Kızım sen ne ara geldin? Yani neyle geldin?
Geldim işte Kadir Baba. Yani sürpriz yapayım dedim. Sevinmediniz mi?
Aa, sevindik canım.
Sevindik kızım, olur mu öyle şey? Sevindik tabii. Dedem bugün bizi sevinecek hal bırakmadı ki. Sağ olsun.
Yine ne yaptın dedeciğim ya?
Aman iş bilmez bunlar. Lastiği patlak taksiye bindirdiler bizi.
Hayır dedeciğim, tamam. Sen dert etme. Ben şimdi sana en güzelinden bir avize kahvesi yaparım, içersin.
Sen zaten buraya gelmeseydin ben içeri girmezdim. Bunlara küsüm ben, küsüm.
Ay bunların yüzünden yollarda kaldık.
Evet.
Allah'tan bir kamyonet durdu da o efendi çocuk bizi aldı.
Ah.
Ay iyi ki geldin. Gelmeyeceksin diye çok korktuk.
Ay ne kıymetli gelinleri varmış. Değil mi Serkan?
Öyle.
Sen de Allah'tan başka şey isteseymişsin olacakmış. Baban nişanlanamadı ya.
Ama.
Aa öyle mi? Yani <laughs> öyle oldu tabii. Kısmet.
Sen neredeydin? O kadar olay oldu. Bir ara geldin Serkan'ı sordun. Sonra ikiniz de ortalarda yoktunuz.
Oralardaydım ya. Pastayla falan ilgileniyordum.
Ha, o zaman pastanın içinden baban çıktığında da çok şaşırmışsındır.
<laughs> Yani... Serkan, biraz konuşalım mı?
Olur, konuşalım.
Nasıl da yakışıyorlar değil mi? <laughs> Keşke evlenseler. <laughs> Aman şaka yaptık ya, şaka.
Ne oldu ya? Ne oldu da Serap abla pastanın içinden baban çıktı dedi? Nişan niye olmadı Serkan?
Nurettin amca pastanın içine düşmüş.
Ne? Nasıl?
Ya dedem bir şeyler yapmış işte, ben de bilmiyorum.
Tüh. O kadar da uğraşmıştın nişan olsun diye. Yazık olmuş.
Ne oldu Alize, niye geldin?
Şaşırdın değil mi? Doğruyu söyle.
Şaşırdım tabii.
Sevindin mi peki?
Seni görmeyi beklemiyordum diyelim.
O da şaşırma kapsamına giriyor yalnız. Sevindin mi, sevinmedin mi? Doğruyu söyle kocacığım.
Alize bak, hiç oyun oynayacak havamda değilim. Konuya gel artık hadi.
Ne oldu da bu kız eve döndü diyorsun değil mi? Çünkü otelden buraya gelene kadar kafanda bir sürü şey kurdun. Beni bir daha göremeyeceğini, bu yüzden ne kadar acı çekeceğini. Bensiz kalma düşüncesi seni mahvetti değil mi?
Anlaşıldı. Sen yine merkez kaç kuvveti sendromuna tutulmuşsun. Yine dünyayı kendi etrafında döndüğünü sanıyorsun.
Hah, Serkan Darıca'dan şakalar. Sen benden uzak duruyorsun ya. Beni kendinden uzaklaştırmaya çalıştın ya. İşte orada hata yaptın.
Sen beni buraya tehdit etmeye mi çağırdın Alize? Ne oluyor? Çıkışta da adam çağırıp dövdürecek misin? Ne yapacaksın?
Yok, ben tek başıma senin hakkından gelirim. Benim daha güçlü silahlarım var. Huyum kurusun, biraz inatçıyımdır. Hani benden kurtulmayı deliler gibi istiyordun ya. O o kadar kolay olmayacak işte. Nereye gidersen git peşinde olacağım. Anladın?
Anladım. Anladım da sebebini anlayamadım. Hani ben sana kazık atmıştım. Sana atılan kazığı ne zamandan beri bu kadar çabuk unutuyorsun sen? Ha?
İşte ben de tam olarak bu yüzden buradayım. Unutmadığım için. Neden bana yalan söyledin? Neden arkamdan iş çevirdin? Neden bana ihanet ettin bilmiyorum ama önünde sonunda öğreneceğim. Aklın varsa benden kork kocacığım.
Merhaba.
Merhaba. Siz kimsiniz Sinem Hanım? Hayri Baba'yla nereden tanışıyorsunuz?
Bakın, bunu size daha önce söylemem gerekirdi biliyorum.
Yanlış anlamayın, hesap sormuyorum. Gerçekten merak ettiğim için soruyorum. Bir ümit belki de.
Benim nişanlımın kızı sizin oğlunuzla evli. Oradan tanışıyoruz.
Serkan evlendi mi?
2,5 ay kadar oldu.
Mutlu mu peki? İyi mi Serkan?
Evet, gayet iyiler ve mutlular. Birbirlerini çok seviyorlar.
Özür dilerim. Benim kim olduğumu size daha önce açıklamam gerekirdi ama o zaman beni aramayacaktınız ve gelmeyecektiniz de.
Emin olun yine gelirdim. Peki ben oteldeyken onlar da orada mıydı? Çocuklarım, Serap'la Serkan yani.
Hepsi oradaydı. Zaten Serkan bizim otelde teknik müdür.
Öyle mi? Orada çalışıyor demek.
Türkan Hanım, ben de size bir şey sormak istiyorum. Ne oldu da gelmeye karar verdiniz? En son bana çok net konuşmuştunuz çünkü.
Hesapta olmayan şeyler oldu diyelim. Sinem Hanım, benim bu işe gerçekten çok ihtiyacım var. Hem de bir an önce.
Anlıyorum. Ama bence biz şöyle yapalım. Ben size başka bir otelde iş ayarlayayım. Nazım'ın geçeceği çok fazla otel var.
Oğlumla aynı işte çalışmamı istemiyorsunuz yani.
Size otelde çalışmanızı ben teklif ettim biliyorum ama eğer böyle olursa biz çok zor durumda kalacağız. Yani nişanlım ve ben.
Haklısınız. Ama Serkan'a bu kadar yakın olacağımı bildikten sonra nasıl ayrı kalabilirim ki? Zaten yıllardır.
Sizi çok iyi anlıyorum. Ama bu meseleyi Kadir Bey'le, Serkan'la ve Serap'la çözmeniz gerek. Biz buna karışamayız.
Lütfen. Serkan'a kendimi hiç göstermem.
Türkan Hanımcığım.
Size söz veriyorum. Kim olduğumu kimse bilmeyecek. En azından yanında yöresinde olayım. Nasıl bakar, neyi sever, neye üzülür hiç bilmiyorum. Bir annenin çocuklarını tanımaması nasıl bir acı tahmin bile edemezsiniz. Öyle özledim, öyle özledim ki. Mecbur kalmasam. Mecbur kalmasam hiç.
Bundan sonra seninle hiçbir yere gitmeyeceğim baba.
Sanki ben seninle gideceğim bir yere.
Ya Türkan'ı aramak nereden çıktı Allah aşkına ya? Ha? Nurettin'i de peşine takmışsın.
Ne yapsaydım? Sana söyleseydim sen kabul edecek miydin?
Acaba annem gerçekten orada mıydı?
Siz orada annenizi mi gördünüz?
Ya yok kızım. Dedenin hayalleri işte.
Ya çıldıracağım ya. Ya gördüm diyorum, gördüm. Orada Türkan'ı gördüm.
Hala gördüm diyor ya.
Sen gördün mü peki?
Sizin muhabbetiniz bol olsun. Kaçtım ben.
Annenden konuşuluyor ya, kaç hemen tabii.
Annen. Abla senin annen. Beni karıştırma.
Serkan.
Ne var Alize?
Ben de seninle geliyorum.
İşim var benim, atölyeye gidiyorum.
Hey, ben olmadan vidaları bulamazsın sen.
Sen olmazsan zaten vidaları kaybetmem ben.
Ben önce kaybediyorum, sonra buluyorum. Ne güzel değil mi?
Alize derdin ne senin? Yalnız kalmak istiyorum, anlamıyor musun?
Anlamıyorum.
Çocuk gibi inatlaşacak mısın böyle?
Alize gibi.
Bak yalnız bu oyun benim canımı fazla sıkmaya başladı, haberin olsun Alize.
Tamam, ben eğlenceli bir hale getiririm. Sen merak etme.
Tamam güldük, eğlendik, hadi eve.
Sen beni anlamadın herhalde kocacığım. Ben senin gölgen olacağım diyorum. Nereye baksan beni göreceksin, nereye gitsen sesimi duyacaksın.
Öyle zaten.
Anlamadım.
Bu bir kabus herhalde diyorum.
Yani sadece kabusun değil. Ben senin iç sesin, dış sesin, alter egon, vicdan azabın, çatışmaların, çarpışmaların, yüzleşmelerin, her şeyin olacağım diyorum. Anladın? Demek babamla Hayri dede anneni arıyorlardı ha? Tamam biliyorum annenle ilgili konuşmak istemiyorsun. Hem de sinirleniyorsun ama...
Bu seni ilgilendirmiyor değil mi? İstediğin cevabı almadan bırakmayacaksın herhalde.
Yo, merak ettiğimden değil. Yani gerçekten anlamaya çalıştığımdan. Hayri dede anneni gördüğünü söylediğinde ne hissettin?
Öyle bir şey olmadı. Dedemin gelip giden aklı işte.
Ya tamam işte. Ha ben de o ihtimali diyorum. O ihtimali bile seni mutlu etmedi mi? Yani ben kendimi senin yerine koyunca... Ya annemi görme ihtimali milyonda bir bile olsaydı inanılmaz mutlu olurdum. O ihtimalin gerçek olması için her şeyi yapardım.
Çünkü senin annen seni terk etmedi. Böyle bir fark var.
Onu hiçbir zaman affetmeyeceksin değil mi?
Hiçbir zaman.
Bugün de ne acayip gündü değil mi baba ya? Dedem nişanı mahvetti, <laughs> Nurettin Bey rezil oldu. Sonra annem...
Annem deyip durma ya. Kızım, sen neyini anlamıyorsun? Yoktu diyorum ya, yoktu.
Ya baba nereden biliyorsun? Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun? Bir ihtimal...
İhtimal falan yok kızım. Ya kabul et artık bunu Serap.
Niye baba? Ya sence annem bir kere bile mi bizim olduğumuz bir yere gelmemiştir? Hiç mi bizi uzaktan da olsa izlememiştir?
Güzel kızım. Biliyorum. Sen hep annenin döneceğine inandın. Hatta içimizde bir tek sen inandın. Ona olan sevginden asla vazgeçmedin. Ama artık gerçekleri kabul et kızım. Artık gerçekleri kabul et Serap.
Hangi gerçekleri baba? Annemin bizi hiç sevmediği mi? Kusura bakma ama buna ben bir kere bile inanmadım, hiç de inanmayacağım. Annem bizi çok seviyordu. Zaten bizim yüzümüzden gitmedik.
Senin yüzünden diyorsun yani.
Bazen diyorum ki kendi kendime, keşke ben de Serkan gibi olsaydım, babam gibi olsaydım. Annemi hiç affetmeseydim, her şey çok daha kolay olurdu. Ona senin gibi öfkeli olsaydım, hiç üzülmezdim. En iyisi gideyim bir çay koyayım.
Bir daha eşyalarıma dokunmayacaksın.
Dokunacağım.
Atölyenin de kilidini değiştireceğim, bir daha giremeyeceksin.
Sen beni böyle yıldırabileceğini mi sanıyorsun?
Bir daha böyle bir şey yaparsan o zaman görürsün.
Olur, görüşürüz.
Alize, bak çok ciddiyim, ben şaka yapmıyorum.
Ne oluyor size be?
Hiç. Serkan'a bu sıcaklar hiç iyi gelmiyor. Çok gergin.
Sıcaklardandır kesin. Ben üstümü değiştireceğim.
Aa, bunun havası cıvası kime be?
Vallahi ben de anlamadım ki.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu çocuğu böyle zamanlarında bir başına bırakacaksın, hiç elleşmeyeceksin. Anca o zaman aklı başına geliyor.
Doğru diyorsunuz da ben de böyle hareketlerle tetikleniyorum işte. Huyum kurusun.
Kurusun tabii. Kim bilir sen ne yapmışsındır.
Vallahi bir şey yapmadım ya.
Eminim öyledir.
Kadir Baba nerede? İçeride mi? <laughs> İçeride herhalde.
Ne yapacağım ben ya? Ne yapacağım? Yemin ediyorum kafayı yiyeceğim ya. Nasıl kurtulacağım bu Alize'den ben?
Serkan.
Bir kapıyı çalsaydın abla.
Oğlum. Paşam. Neyin var ablacığım? Annem yüzünden mi?
Annenle alakası yok.
Serkan sen niye bu kıza son zamanlarda böyle kötü davranıyorsun?
Yo, bizim her zamanki halimiz.
Ablacığım.
Ne?
Evladım ben her şeyi biliyorum.
Neyi?
Esma her şeyi anlattı. Alize'nin seninle inat uğruna evlendiğini, zaten bunun normal bir evlilik olmadığını. Ha hoş. Ben anlamıştım burada bir gariplik olduğunu en başından. Zaten her şey de ortada. Sen buradasın, o orada.
Tamam abla, tespitlerini sonraya saklasan olur mu?
Olmaz. Serkan, inat içinde olsa Alize bu eve geldiğinden beri senin yüzün gülmüştü. Ablam gözlerindeki o hüzün silinmişti ya. Serkan, sen en son 10 yaşında böyle bakıyordun oğlum. Yalan mı? Ya yalansa yalan de. Ne oldu birden? Son bir haftada bir şeyler oldu. Ne değişti?
Alize bitti bir de sen mi beni sorguya çekiyorsun ya? Yeter.
Bak böyle yaparak Alize'yi de çok üzüyorsun ha.
Bunu sen mi söylüyorsun?
Ya sen benim ne demek istediğimi anladın. Allah Allah, takıldın oraya. Ne oldu diyorum ben sana? Ne, sorun ne? Mutsuz musun? Ne oldu? Pişman mı oldun? Serkan, sen Alize'ye aşık mı oldun? Ha ablacığım? Sen seviyor musun Alize'yi? Ha?
Hiç boşa uğraşma abla. Bana öyle bir şey itiraf ettiremeyeceksin. Ben Alize'yi sevmiyorum değil. Ben Alize'yi sevmek istemiyorum.
Biraz önce itiraf ettin ya. Az önce Alize'yi çok sevdiğini itiraf ettin işte. Herkesin de artistliği bana. <laughs>
Dünya dönüyor ama benim etrafım.